Bir daha oyun oynamayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane tabii video ile karşınızdayız. Öyle bir saçlarım.
Nereye gitti o soysuz?
Yeni mi?
Yukarı çıktı Ertuğrul Bey.
Arkadaşlar, yeni map.
Dikkatli olun.
İlk defa görüyorum arkadaşlar. Beklersin atıyoruz arka. Ama tek başımayım.
Peşimden gelen bu mu sadece?
Ses gelmiyor.
Bana bakın. Eğer ki bir hatamızı görürsem peşine yakalanmaktan kaçınmam ona göre.
Kuzenim falan da yok arkadaşlar. Yanımda sıfır kişi var. Var şu adam var tek yanımda.
Arkandayız Ertuğrul Bey. Merak etme.
Adam yatağa koyuyor. Adam bu çocuk mu belli diye.
Aferin. Akıllı olun soysuzlar.
Ben adam diye alıştım.
Soysuz. Neredesin lan? Çık lan ortaya.
Allah arkadaşlar, yatak kıyma piyosu geldi.
Nerede bu? Olamaz. Kaçmış mıdır soysuz? Onun peşinden gitmem lazım. Beni yakalayamayacaksınız. Buna izin veremem. Hırsız. Neredeysen çık. Alacağım o kelleni.
Aleyküm.
Çık diyorum.
<laughs> Arkadaşlar yatak adı.
Asla teslim olmam asla. Gidin buradan. Olamaz. İşte orada. Kaçma soysuz. Geliyorum. Haydır Allah. Geliyorum soysuz.
Arkadaşlar burada değil elmas.
Kaçamayacaksın. Hırsızın peşinden gidiyorum Turgut Bamsı.
Tamam beyim. Siz onun peşinden gidin beyim. Burası bizde.
Tamam kardeşler. Gel buraya soysuz.
Arkadaşlar iki elmas.
Olamaz.
Adam gitmem.
Arkamda. Bırak Ertuğrul Bey peşimi bırak. Senin de canın yanar yoksa. Korumalar. Korumalar. Ertuğrul Bey peşimden geliyor. Onu gördüğünüz yerde indirin, anladınız mı beni?
Emredersiniz hırsız bey, merak etmeyin.
Arkamda şu anda.
Ay Allah işte mal gibi düşme.
Belki de beni kaçırmış. Gördünüz mü teyze? Gel bakalım buraya Ertuğrul.
Olamaz. Ertuğrul Bey dikkatli olması lazım. Hırsızın bir sürü keskin nişancısı var. Ertuğrul Bey'i vurabilir. Ertuğrul Bey'im, fakir kardeş, sen hemen Ertuğrul Bey'imin arkasından gidersin. Haber veresin ona. Tamam tamam, ben Ertuğrul Bey'e haber veririm. Şu anda hırsızın peşinde ve hırsız onu tuzağa çekiyor olabilir.
Fakir, yukarıdan benim elmas kılıcımı da alabilirsin. Yanında bulunsun kardeşim, boş gitme. Hırsız, çık karşıma da erkek gibi dövüşelim.
Arkadaşlar.
Öyle kaçarak nereye saklanacaksın? Saklana saklana bir hal oldun. Erkek gibi çık karşıma da dövüşelim hırsız. Neredesin? Buradayım. Gel bakalım Ertuğrul Bey, gel. Geliyorum soysuz.
Ertuğrul Bey'im, hayır. Ertuğrul Bey'im neredesiniz? Lütfen geri gelin. Ertuğrul Bey'im.
Keskin nişancı Ertuğrul'u gördüğün gibi vur. Neredesin hırsız? Çık karşıma.
Ertuğrul Bey'im.
Bu fakirin sesi.
Emredersin, gel buraya. Aa, olamaz, kaçırdım.
Ha? O da neydi?
Ertuğrul Bey'im sakın çıkmayın oraya. Size tuzak kuruyorlar, keskin nişancı var.
Tamam kardeş. Fakir kardeş sağ ol. Hayatımı kurtardın kardeş. Borcunu ödeyemem.
Ertuğrul Bey'im ne demek? Siz buraya kadar geldiniz bize yardım etmek için.
Ay Allah bismillah.
Gidemezsin. Sakın gitme Ertuğrul Bey'im. Keskin nişancı var orada.
Tamam kardeş sağ ol. O hırsızın işini bitireceğiz. Merak etmeyesin.
Ama şimdilik eve gidelim. Şu anda hırsıza saldıramayız. Kendine bir sürü korumalar tutmuş. Ama merak etmeyesin. O korumalar da gün gelecek, bunun bedelini ödeyecek. Hepsi ödeyecekler kardeş.
Haydi ya arkadaşlar.
Tamam Ertuğrul Bey, artık gidelim. Burası tehlikeli.
üç dakika arası.
Tamam fakir kardeş. Gel el ele gidiyoruz.
Arkadaşlar yellow red moonlight.
Diğer soysuzlar ne oldu? Turgut ve Bamsı onları esir aldılar mı?
Evet Ertuğrul Bey, esir aldık onları, merak etmeyin.
Arkadaşlar
Tamamdır kardeş. Helal olsun size kardeşler. Maşallah size. Gidelim de şu soysuzların hırsızı Bakalım amaçları neymiş?
bu Laya git. O da demir set bu arada. O, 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 adamı almam için benim de
Neler yapmışlar? Gel kardeş gel.
Geliyorum beyim, geliyorum.
demir set olmalıyım ya.
Çok sağ olun Ertuğrul. Siz olmasanız asla bunların işini bitiremezdik. Öldürürlerdi bizi.
Önemli değil kardeş. Her neyse.
Arkadaşlar şurada çatakta set yapalım.
Turgut Bamsı. Kardeşler. Demek ki bunları esir aldınız.
Ta, demir set yapayım hemen geliyorum.
Evet beyim, bunları dersimizin yapar.
Giydik.
Kalkın lan ayağa soysuzlar.
Adamdan kafkayı giydik.
Sizinle görülecek hesabım var.
Adam bizim yatakta.
İşte böyle. Şimdi deyin bakalım bana. Neden böyle bir şey yaptınız? Neden fakir kardeşimi ve ailesini esir almaya çalıştınız?
Fark etmedik ya. Ha?
Deyin bana.
Bana bak Ertuğrul Bey.
Demir set yapayım hemen geleyim.
Her şey merak etme.
Allah bismillah, demir set demir kılıç.
Merak etme.
Hadi Turgut kardeş atları hazır et de bir an önce çıkalım şehre avlanalım.
Demir set demir kılıç. Adam gelirse benden karşısından yala. Adam bile karşıma çıkamaz artık kardeş. O kadar güçlüyüm. Haydi Allah bismillah. Adam bayın kafasını kıymaya. Allah şuradan yüz. İşte. Arkadaşlar blok adam bize T N T ile geldi. Adamı ben neyle gideceğim değil mi? T N T ile değil, blokla kardeş. Mekana döneyim de iki çap gate'i basayım. Arkadaşlar hep o bütün upgrade'i ben basıyorum. Adam, adam ne yapıyor?
It's a little late for that, don't you think?
Arkadaşlar dokuz yüz elmas. Hop iki çap gate geliyor, geliyor ve geldi.
Tamamdır. Bu soysuzları buraya bağladık. Bu düğümü çözemezler.
Arkadaşlar al.
Ama zengin kardeş siz gene de bunların başında durun, tamam mı? Ne olur ne olmaz.
İki T N T.
Biz şimdi gidiyoruz. Fakir kardeş, Bamsı kardeş ve Turgut kardeşle hırsızın peşine düşeceğiz. Siz bunların yanında durun.
Arkadaşlar bir şey işlemez.
Bunlar düğümü çözemezler. Ne olur ne olmaz.
Allah ne verdiyse. Haydi Allah bismillah. Korku olanla korku vardır. Bizde korku yok ulan.
Aferin Arda. Baban gibi bizimle haber gelip geliyor.
Bizde korku olsaydı daha da olmamıştı.
Fakir kardeş, haydi gidelim artık kardeşler.
Saat on bir, niye bağırıyorsun Deniz? Kapat
Soysuz aileleri kalsın.
Anne video doydu. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Gidelim de şu hırsızı neredeyse bulalım.
Annem işte.
Ve onu da artık getirelim ve esirimiz yapalım.
Arkadaşlar o oraya başka da gideceğim.
Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Hırsızın keskin nişancıları var. Bunu unutmayın kardeşler. Evet çılgın ve Bartolo buraya kadarmış. Siz ne sandınız ha? Ertuğrul Bey'i yenebileceğinizi mi sandınız? Ya böyle kalırsınız işte.
Engelli.
Ertuğrul Bey'i yenemezsiniz. Bunu kafanızdan çıkartmayın. Ertuğrul Bey sizi ikinci kez yeniyor. Bakalım şimdi ne yapacaksınız? Bakalım Bartolo seni Ertuğrul Bey'in elinden kim alacak?
Arkadaşlar.
Geçmişte olduğu gibi Ertuğrul Bey seni yine idam edecek.
Zengin, bırakın bizi. Bırakın diyorum sana.
Hay Allah Müslüman.
Lütfen zengin.
Sen kimsin beni alacaksın?
Ertuğrul Bey'i bırak diyorum, yeter be.
Adam arkadaşlar sıfır geçiyor beni.
Hayır. Yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Adamın arkadaşı da demiş ya.
O hırsıza güvendiniz ikiniz de. Aslında ikiniz de akıllı çocuklara benziyorsunuz.
Adamın arkadaşı da demiş bravo.
Aferin size. Oy oy oy, neredeymiş Vartolu, neredeymiş? Kafanı okşayayım mı birazcık?
Bırak beni, bırak. Düzgün dur zengin. Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksin.
Kardeşim helikopter.
Çekilin.
Çocuklara bağlı olan sizsiniz. Benden özür dilemeniz gerekirken, af dilemeniz gerekirken şu yaptıklarınıza bakın.
Kardeşim helikopter.
Buradan çıkamayacaksınız. Anladınız mı beni?
Kardeşim helikopter.
Ben şimdi eve gidiyorum. Evden sesimi duyacağım. İçeride elmas kılıç alacağım yanıma. Ne olur ne olmaz. Kardeş, dikkat. Bunun yerinde dur, tamam mı?
Arkadaşlar iki yüz milyon.
Hiçbir yere kaçmaya çalışma şimdi.
Oy ortayı biz niye unuttuk kafayı
Merak etme zengin amca. Vartolu'nun düğümleri çözemezler.
Tamam tamam. Kerem komiser sen de burada kal.
benim kafama ma adam
Merak etme zengin.
Haydi görüşürüz.
bize geliyor.
İki dakika içinde geliyorum.
Adamı asaya gönderdi.
Kardeş. Elmas kılıcımı giyeyim. Ne olur ne olmaz.
Adam da ölsün diyerken adam bizim mekanda, bizim adam ne yapıyor?
Belli olmaz. Ertuğrul Bey zaten hırsızın da işini bitirir, getirir onu da eve bağlar. Daha sonra artık idam mı ediyor, ne yapıyorsa yapar.
Adam ne yapıyor? Yoz.
Şimdi hırsızı alalım.
Adam arkadaşlar aşağıya.
Hırsız burada. Elmas Hırsız da burada.
Çiçi aga.
Bunları giyeyim şöyle.
Aga bizim adam cidden ne yapıyor?
İşte bu, tamamdır. Artık eve gideyim. Ertuğrul Bey'in yanında gitmek istiyorum ama burada da durmam gerekiyor.
Bizim yatak şu anda öyle bir koynaksız ki adamlar bir şey geliyor arkadaşlar.
Şimdi çılgın ve Bartolo'nun ne yapacağı belli olmaz.
Ben de ortaya gideceğim yoksa yoksa şu şeyler elmas set olur.
Bunların dibinde durayım. Ertuğrul Bey gelene kadar en azından. Daha sonra zaten Ertuğrul Bey hırsızın kellesini alır.
Yandım o zaman. Adamları alamam.
Ne olur bırak bizi, ne olur. Yalvarırım zengin. Lütfen, ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum.
İyi de ölmek istemiyorsan neden bulaştınız Ertuğrul Bey'e, neden? Ha? Çılgın. Seni önceden severdim. Hırsızı da severdim. Ama bu Bartolo'dan oldum olası nefret ediyorum. Bartolo, senin ölümün kesin zaten. Sen ne yaparsan yap kesinlikle öleceksin. Evet kardeşler, çevredekilerin gördüğüne göre hırsız burada.
Beş arkadaşlar elmas set olayım.
Buralarda bir yerlerde.
Elmas set olayım.
Buralara yavaş yavaş bakacağız ve hırsızı buradan alıp gideceğiz. Anladınız mı?
Aga şimdi ne yapsam?
Haydi gazamız mübarek Haydi kardeşler gidiyoruz.
Aga neyse aga bir ses zıplayan falan işlemez diyeyim.
Yavaş yavaş çıkmaya çıkalım. Sessiz olacağız, tamam mı kardeş?
Merak etmeyin Ertuğrul Bey. Elimden geldiği kadar sessiz olurum ben.
Aferin kardeş, aferin. Haydi in artık çıkalım.
Arkadaşlar sekiz mega.
Burada bir şey yok gibi. Evet.
Elmas set geldi.
Temiz.
Bebek oyuncağı.
Yukarıda olmaları lazım. Bana bakın. Ertuğrul Bey ve Alpleri bizi arıyor. Tamam mı? O yüzden dikkatli olun. Sakın buraya girmelerine izin vermeyin.
Yatak.
Buradalar. Ertuğrul Bey, çıkalım işlerini bitirelim.
Tamam kardeş. Ellerinde silahlar olabilir. O yüzden dikkatli olun.
Pink.
Her neyse takip edin beni.
Bizim yatak, bizim yatak.
Ertuğrul geldi.
Arkadaşlar tek ben varım. Yandık, yandık, yandık.
Geliyorum kardeşler, geliyorum.
Elmas set, elmas set.
Bakalım kim kimin gözünün atlayacak, göreceğiz.
Demir kılıçım var.
Haydi şimdi çıkın da kapının önünde bekleyin.
T N T. Adam inşallah sayının on bir ikili var.
Koruyun beni. Zaten şehirde çoğu yerde keskin nişancılarım var. Bana güveniyorsunuz değil mi? Keskin nişancılarım Ertuğrul ve adamlarını buraya asla sokmaz. İşte bakın, birisi de orada.
Şimdi şu
Aslanım benim. Her neyse kapının önünde bekleyin haydi. Daha ne bekliyorsunuz?
arkadaşlar bu kurdu.
Tamam Hırsız Bey, emredersiniz. Haydi gel gidelim. Kapının önünde bekleyelim. Gel şöyle. Hırsız Bey'in emrettiği gibi gözünü dört aç. İçeri kimseye sokmayacağız, anladın mı beni? Sen şimdi apartmanın girişine in. Ben de hemen burada kapının önünde nöbet tutacağım. Anlaşıldı. Ben apartmanın girişindeyim. Haydi görüşürüz.
Nerede bu adam?
Kolay gelsin sana.
Adam elmas, elmas kılıç sayılı.
Hadi içeri geçebilirsin.
Geliyor kardeşler, sessiz olun.
Ben de mi işittim tüm elmas kılıçım lan ya aga ya.
Tamam tamam, merak etme, seslenirim ben sana. Ertuğrul asla yaklaşamaz buraya.
Yatağımız gitmemişti.
Haydi görüşürüz.
Yatağımız gitmedi.
Gel bakalım buraya soysuz.
Allah.
Gel buraya.
Allah bizim adam oyundan çıkma.
Aa! İşte bu kadar. Tamamdır, birisini indirdik.
Arkadaşlar oyun bu saatte çiğ.
Bir tane daha kaldı. Sessiz olalım bence.
Tamam kardeş.
O ses neydi? Bir ses duydum. Kim var orada?
Geldiyse helikopter.
Ne oluyor lan dışarıda? Ne oluyor? Birisi mi var dışarıda? Ne oluyor? Ertuğrul mu geldi yoksa? Koru beni lütfen. Sana bir sürü para veririm. Ertuğrul beni yakalamasın lütfen.
Hırsız Bey sessiz olun. Siz geçin kenarda durun. Tamam mı?
Tamam tamam. Ben buradayım. Olamaz olamaz. Ertuğrul mu geldi yoksa? Ne yapacağım ben şimdi?
Kim var orada? Dostum sen misin? Aşağıda mısın? Ses ver. Olamaz. Dostum. Ne oldu sana dostum?
Gel bakalım buraya soysuz. Aa! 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 İşte bu kadar. Tamam kardeşler. Gelin hele. Burası da temiz.
Altı yapalım.
Olamaz olamaz. Ertuğrul dışarıda. Bunu da öldürdü. Ne yapacağım ben şimdi? Atlamak zorundayım. Atlamak zorundayım. Hayır olamaz.
Hırsız Bey ne oldu?
Ertuğrul burada. Çabuk buraya gel. Gel buraya hırsız. Gel buraya. Bırakın beni, atlarım yoksa aşağı. Bırakın. Kendime acımıyorum. Atlarım bak. Sana gel dedim. Yaklaşma. Hayır. Olamaz. Düştü. Hırsız öldü. Buraya kadarmış hırsız.
Ertuğrul Bey Durum nedir?
Kardeşler hırsız öldü.
Arkadaşlar öyle bir, bir on ikide arkadaşlar tam kaç takım
Hırsızdan sonsuza kadar kurtulduk.
Gidelim de şunların eşyalarının da işini bitirelim.
sayı kaldıysa ben yandım.
Kökten temizleyelim soysuzu.
Sayı aslında internet.
Doğru söylüyorsun Turgut. Haydi kardeşler gidiyoruz. Kökten hırsızı temizleyeceğiz. Bu şehirde hırsıza ait hiçbir şey kalmayacak. Haydi kardeşler.
Tamam Ertuğrul Bey, haydi gidelim. Olamaz olamaz. Ertuğrul Bey aşağı atladı.
Bravo.
Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım?
Bravo bana aga.
Galiba oradalar.
Aga ne yaptım?
Neyse gitmelerini bekleyeyim de daha sonra hırsız beye bakarım. Aşağı atladı ya. Umarım bir şey olmamıştır, umarım.
Arkadaşlar.
Gelin kardeşler gelin. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün demişler. Hırsız kötü yaşadı, herkese kötü davrandı ve kötü öldü.
Adam nerede?
Buraya kadarmış hırsız. Buraya kadarmış. Bu kepenleri de daha sonra buradan temizleriz.
Adam nerede adam?
İşte gittiler. Evet evet gözükmüyorlar. İçeride yoklar. Dur dur hırsız beye bakayım.
Arkadaşlar adamı görmüyorum.
Hırsız bey. Hırsız bey beni duyuyor musunuz? Hırsız bey. Olamaz. Hırsız bey. Hırsız bey ölmüş. Hayır. Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Keşke hiç bu hırsıza güvenmeseydim. Keşke.
Oldu Allah!
Bize söyledi. Bu şehrin en güçlüsü olacağını söyledi. Hayır hayır şimdi Ertuğrul ve Alpleri de.
Arkadaşlar bravo, adam beni almış bu. Adam alayım hemen git. Arkadaşlar adam elmas elmas.
Neredesin? Dur. Düştüm. İşte karşındayım.
Şimdi çıkarız.
Hayır.
Anlamadım ve videomuzun sonuna geldik. Ama abone olun. Bildirim.